Değerli arkadaşlar, değerli dostlar, iki bin on dokuzda bıraktığımız emaneti geri almaya geldik. Hep birlikte. Değerli arkadaşlar, bizim yola, yola çıkma nedenlerinden bir tanesi kazanmaktır. Mutlaka kazanacağız. Ve, ve bana aylarca, yıllarca, haftalarca, günlerce diyor aday olacak mısın? Adayız! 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 Sonuna kadar adayız! Midyat halkının geleceği için, yarınlar için, belediyede çalışan insanlar için, köyde yaşayan halkımız için adayız. Değerli arkadaşlar, bizim hiçbir siyasi partiyle bir çelişkimiz yoktur. Hiçbir insanla, hiçbir kurumla çelişkimiz yoktur. Bizim tek bir davamız var. Midyat'taki belediyeyi kazanmak ve halka hizmet etmektir. Burada, burada değerli arkadaşlar, bizlere destek veren, cami gönülden destek veren bütün büyüklerimizin ellerinden öperim. Küçük, küçüklerin de gözlerinden öperim. Yeter, söz milletindir. Sokaklara çıkan büyüklerimize selam olsun. Ve, ve bundan sonra söz Midyat halkınındır. Midyat'ta söz sahibi olan insanlarındır. Midyat'ta yaşayan insanlarındır. Demokrasi, hukuk, eşitliğe inanan insanlarız. Kim sandıktan çıkarsa başımızda yeri vardır. İnşallah otuz bir Mart iki bin yirmi dört seçimlerinde, nasıl ki bin dokuz yüz doksan dokuz seçimlerinde Midyat'ı köy, köyden şehre çevirmişsek, inşallah bundan sonra Midyat'ı iyi yapacağız. Allah'ın izniyle. Ve, ve halkın iradesi, halkın sevgisi her şeyin üstündedir. Halksız bir şey olmaz. Yaşasın Midyat halkı, yaşasın Midyat'ta yaşayan insanlar. Hepinize saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Büyüklerin elinden, küçüklerin de gözlerinden öperim. Ve buraya gelen bütün basın mensupları arkadaşlara da sizin huzurunuza teşekkür ederim, saygılar sunarım.
Bizim başkan, en büyük başkan, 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 bizim başkan.